Bir kimse Hasan-ı Basri Hazretlerine sormuş. Demiş ki efendim ben bir hadis-i şerif öğrendim. Kişi ömrü boyunca günah işlese dahi son nefeste hakiki tevbe ederse kurtulur imiş. Affedilirmiş. Doğru mu? Doğru anlamışsın buyurmuşlar. Peki öyle yapayım demiş o zaman. İstediğim gibi yaşayayım. Ölürken tevbe edeyim. Yapama demiş. Sen beni bir dinle şimdi. Sen ne iş yaparsın demiş. Terziyim. Terzilik mesleğinde makasla kumaşı kesmek sence nasıl bir iştir demiş. Zor mu sen? Yok demiş efendim, ben onu gözü kapalı yaparım. O kadar kolay bir iş. Peki demiş, aynı anda kalbin sıkışsa, hastalıkları sayıyor üst üste, hepsi birden sana yüklense, kumaş makas versem kesebilir misin? Tutamam bile demiş. Bak demiş, ömrünce yaptığın bir işi o anda yapamam diyorsun. Yani demiş, tevbe etsen kurtulursun da edemezsin ki.